Emekli maaşı ikramiyesi 2000 TL'den 3000 liraya çıktı. Bakalım emekliler bu konu hakkında neler düşünüyor? Ben Zeynep Koç. Hadi başlayalım. Merhaba, emekli miyiz?
Emekliyiz, evet.
Emekli ikramiyesi 2000 TL'den 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Oo, çok fazla, çok fazla.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz bayramda 3000 lirayla?
<laughs> Şimdi ne yapılıyorsa o zaman da o yapılacak. Açlık oyunu.
Diyorlar ki bir de ikramiye bu havadan gelen bir para. Daha önce var mıydı? Yoktu. Şükredin bunu aldığınıza diyorlar.
Şimdi bu şeyin sayesinde oldu zaten, CHP Kılıçdaroğlu'nun sayesinde. Böyle bir ikramiye yoktu. Doğruya doğru. Bu ikramiye hak edildiyse Kılıçdaroğlu'nun sayesinde.
Peki ikramiye maaşınızla, ikramiyenizle maaş da denmez de ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi markete gidip de o markete gir, o markete gir, açlık oyunu. Tabii açlık oyunu yani, ne alabiliriz diye bir markete gidiyoruz, 1 milyar bırakıyoruz 4 şeye.
Diyorlar ki emeklinin evi var, emekli maaşı da yeter ona. Ne düşünüyorsunuz?
Olmayan, evi olmayan.
Öyle diyorlar. Emeklinin evi yok falan demeyin diyorlar. Emeklinin evleri var diyorlar.
Ay yok öyle bir dünya, herkes... Oho!
Bunu da diyen sizin gibi emekliler bu arada.
Ne diyorlar? Pardon.
Sizin gibi emekliler diyor ki her emeklinin evi vardır diyor açık açık.
Hayır, öyle bir şey yok. Tek eşi çalıştıysa o zaman da yeme içme vardı, kira vardı, para arttırma diye. Şimdi zaten ev hayali. Bitti yani, bitti.
Anca hayallerde, rüyalarda.
Şimdi evet, şimdi millet açlık oyununu oynuyor.
Teşekkür ederim cevabınız.
Oldu. Teşekkürler.
Emekli miyiz?
Evet.
Maalesef.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsun?
Nerede çıktı?
Emekli ikramiyesi bayramda alacağımız. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ne düşünebiliriz? Hani bir para mı yani artık 3000 lira?
Merak ettim.
İnsanlarla dalga geçmek bu, başka bir şey değil yavrum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi eğer düşündüklerimi söylersem <laughs> yayınladığınız kanal kapanır.
Ha.
Aman o zaman.
Onun için hiç bana sormayacaksınız. Sadece, sadece bunu da kapatabilirsiniz. Allah belalarını versin diyorum.
Bela okumak bence hakarete girmiyor, o yüzden sıkıntı yok.
Yapabilir miyim? Allah belalarını versin.
Ha.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Yani insanlarla dalga geçmek gibi bir şey bu. Yani ne demek ya, bunu aldılar. Yok farklar, yok emeklilere zam. Bu pahalılıkta, bu ekonomik şartlarda bunlar para mı?
Bir de diyorlar ki emekli ikramiyesi aslında ekstra verilen bir şey. Bunu verdiğine şükredin. Niye ikramiyeye laf ediyorsunuz ki diyorlar.
O zaman adam gibi maaş bağlasın.
Hayır, ikramiye emekli maaşına zam yaptı. Ertesi gün bütün ürünlere daha fazla zam geldi. Onu hiç yapmasın, ürüne de zam yapmasın. Yani adı zam, zam değil aslında.
Zam değil. Yoksulluk. Yani Türkiye'de yaşayan insanlar yoksulluk sınırının altında yaşıyorlar.
Açlık sınırında.
Ha, şimdi şurada en basiti, ne bileyim, basit bir tost yiyin, bir sandviç yiyin.
Buna da çözüm bulmuşlar. Evde yiyeceksiniz diyorlar.
Ha, evde alacağınız ekmek kaç lira?
Niye canım? Peynir kaç lira?
Bir paket sandviç 60-70 lira. Hani sandviç yapıp kuru ekmek yiyeceksen bile kuru ekmek kaç lira oldu?
8 lira şu an piyasada bilinen.
Yok canım, 8 liraya yok.
Yok, 8'e yok.
10 lira.
12 lira.
Yok.
12 lira benim aldığım yer.
O yalan. Ha.
8 lira yok.
Benim yediğim ekmek 40 lira. Yani onu, ama onu saymayalım yani.
Tam buğday bilmem.
Peki düzelir mi bu durumlar?
Düzelmez.
Çok zor.
Bu baştaki gitmediği sürece daha beter olacağız ve asla düzelmeyecek. Bunu bilin.
Ve artık ben muhalefete de inanmıyorum.
Evet.
Hani sadece bunlar değil. Bunlar zaten Türkiye'yi batırdılar. Satıldı bizim ülkemiz. Yakında biz mülteci olarak kendimize yer arayacağız herhalde.
Umarım öyle şeyler olmaz.
Olacak.
O yani durum onu gösteriyor. Gidiyor Suriyelileri buraya dolduruyor. Onlara maaş bağlıyor. Onların çocukları sınavsız üniversiteye giriyor. Bizim çocuklarımız dünya paralar verilerek dershanelere, özel dersler aldırılıyor ve hiçbir çocuk mutlu olamıyor. Çünkü istediği branşa giremiyor. Ya hatta hiç giremiyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ha.
İyi günler dilerim.
İyi günler.
Yani bizim içimiz çok dolu da.
Kıyamam.
Ben hiç konuşamıyorum.
Yani. Ha.
Konuşursam kötü şeyler olacak.
Emekli miyiz?
Yok değilim.
Eşiniz var mı etrafta emekli?
O da emekli olacak.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bence iyidir yani. Ne kadar çıkacak? Eskide hiç yoktu.
Eskiden hiç yoktu diyorsunuz.
Evet.
%51 zam geldi emekli maaşı ikramiyesine.
Eskide hiçbir o da yine iyi.
Peki 3000 lirayla
Mesela eskide öğretmenler sokaklarda, benim kardeşim öğretmen vefat etti yalnız. Öğretmenler sokaklarda limon satıyordu, geçinemiyordu. Başka ek işler yapıyordu. Şu anda öğretmenler krallar gibi geçiyor, Allah'a şükürler olsun.
hangi öğretmen kral gibi geçiniyor?
Bütün öğretmenler, benim tanıdığım bütün öğretmenler yani. Altlarında arabaları var. Eskide öyle bir şey var mıydı?
Benim babam da öğretmen, arabası yok abla.
Arkadaşın
Kaç yaşında öğretmenin?
Babam 62 civarı.
Benim babam da gazi, Kore gazisi. Sadece maaşından başka bize 12 tane evlat baktı. Ama gece gündüz çalışarak, tek bir gözle çalışarak bu devlette, bu millette bir göz verdi. Ama tek gece gündüz çalışarak bir maaşından başka eskide maaş. Babam mesela hastanenin önünde, askeri hastanenin önünde içeri aldılar benim babamı. Annem başörtülü olduğu için annemi içeri almadılar. Başını aç sonra gir. Beni almadılar. Öğretmen kardeşim annemin başını tuttular buradan, eşarbını. Öğretmen kardeşim onların elini tuttu. Biz de emir kuluyuz askerler. Kardeşim tabii ki dedi siz emir kuluyuz ama anneme eşarbı en az da elini sürmeyin. Ben kendim anneme eşarbını şurayı buraya açınca modern oluyor onlara göre. Burayı kapatınca 20 sene önce.
hangi yıllarda? 20 sene.
Benim babam 20 senede zaten vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Peki şöyle bir soru sorayım. Emekliye soruyoruz durumları nasıl diye. Emekli diyor ki halimiz perişan.
Çoğu yalan söylüyorlar. Evet, pahalılık var. Ben mesela ev hanımıyım. Ben akciğer embolisiyim. İğnelerimi alamıyorum. Yarısı devlette alıyorum. İğnelerim çok pahalı. Ayda 60 tane iğne kullanıyorum. Geçinemiyorum. Benim kardeşim bana bakıyordu. Benim kardeşim benim için Maltepe tayinini kaldırdı. Tek bir öğretmen kardeşim vardı. O da vefat etti. Ben ilaçlarımı alamadığım halde çok kötü durumlar yaşadım. Çok zorluk yaşadım. Tabii ki var. Fakirler yok mu? Var. Ama çoğu ülkelere göre yine bizim ülkemiz yine iyi.
Hangi ülkelere göre iyiyiz?
Çoğu mesela Almanya olsun, Alman tanıdıklarım var. Mesela onların sokakları var. İnsanları köpek yerine koyduğu sokaklar var. Türkiye'de öyle bir şey var. Evet, Türkiye'de de çok fakirler var. Yok mu sanki? Var.
Almanya'dan daha mı kötüyüz?
Tabii ki Almanya'da daha kötüyüz. Ay pardon, daha iyiyiz.
Daha iyiyiz, daha iyiyiz.
Ben bak <laughs> gönlümden geçen Almanya'dan daha kötüyüz.
Evet, siz öyle dediniz de ben bir de sabahtan beri hastanede olduğum için kahvaltı yememiştim.
Aynen. Düzelteyim. Aynen. Hiç gittik mi Almanya'ya?
Ben gitmedim ama arkadaşlarım falan çok, bir de çoğu belgesellerini izliyorum mesela. Benim kardeşimle beraber biz çok izliyoruz. Hastanede bile yattığı sürece benim kardeşim öyle saçma televizyonda programlar izlemediği için belgesel tür şeyler bile hem İngilizce öğretmen hem Türkçe öğretmen benim kardeşim.
Peki Türkiye ekonomisi nasıl sizce?
Şu anda çok iyi ama pahalılık var tabii ki var.
Ya sizin bizim değil, bireysel sormuyorum.
Hepimiz için pahalılık var.
Ülkenin pahalılığı kabul ediyor.
O yok değil.
Ama Almanya'ya göre de iyiyiz diyorsun.
Evet, pahalılık var. Tabii ki Almanya'ya göre giriyor. İnsanları hayvan yerine koyduklarını siz muhabirsiniz değil mi?
Evet.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Ben Almanya'da hayvan yerine koyulduklarını görmedim.
Sokaklarda çok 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 gençleri neler yapıyorlar? Yolun ortasında ölüyorlar. Zombi gibiler. Hiç arabalar yanında geçiyorlar. Onları insan yerine koymuyorlar bile.
Peki bu
Mesela hayvanları öldürüyorlar. Mesela bunda bir ay önce bilmem güvercinin bilmem kaç bin kaç bin güvercinleri öldürüyorlar. Yerleri pisletiyorlar. Mesela böyle bir kuralları var onların. Ama bizim çok şükür
pahalılıktan bahsettiniz. Pahalılıklar biter mi? Düzelir mi bizim ülkemizde?
biter. Kim başa gelirse gelsin bu pahalıyı düzeltecekler mi? Mesela bu şu andaki baştaki giderse diğeri mi gelecek düzeltecek?
Peki bu pahalılığın sebebi ne?
Sizce düzeltecek mi? Bizim ülkemizde neler neler oldu. Deprem oldu, o oldu, bu oldu, şu oldu. Bir de dış devletleri şeyleri çok yükselttikleri için işte markları, dolarları şu bu için.
Onlar mı doları yükseltiyor?
Kim yükseltiyor? Türkiye mi yükseltiyor dolarları?
Alım gücümüz yok.
Bak Türkiye'nin parası eskide ben dolar hiç elime hayatımda kullanmadığım için onu bilmiyorum.
Bir dolar hep bir dolar.
Ben o konuda mesela konuşamam, bilmiyorum.
Yani doların artmasının sebebi onlar değil.
Çünkü hayatımda elime geçmedi. Ben de başkasının eline baktığım için o şekilde babam şeyle geçiniyorum. Az önce söyledim ya, ilaçlarımı bile ayda 60'ına bağlıyım, alamıyorum yani. Ben de çok zor durumdayım.
Ama yine de Almanya'dan iyiyiz.
Tabii ki bütün ülkelerden daha iyiyiz. Bak Amerika'ya da çok şeylerini gördüm. Dedim ya biz belgesel çok izliyoruz veya kardeşim çok araştırıyordu. Beraber oturuyorduk. Bana gösteriyordu, çok araştırıyordu. Bütün ülkelerde biz iyiyiz.
Maşallah diyelim.
Vallahi maşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler dilerim.
Rica ederim.
Size soralım, emekli değilsiniz ama emekli maaşı ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi. Emeklerimizi çok iyi düşünüyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar da. Bu ev kiraları ne olacak peki? Bu yeme içme ne olacak? Ben nişanlıyım mesela. Eşimi getiremiyorum Ordu'dan.
Ordu'da.
Evet, Ordu'da eşim.
Eşiniz orada.
Evet, eşim Ordu'da. Getiremiyorum hala buraya ev kiraları yüzünden. 15-20 bin lira ev kirası mı oluyor?
Ordu'da ne kadar?
Ordu'da 12 bin lira, 3 bin lira Ordu'da.
Ordu'ya taşınsanız?
Ben gitmek istemiyorum. Kendi doğduğum memleket 2 yaşından beri ben buradayım. 32 seneden beri bu vatanı görevi yapıyorum. Ben çok şikayetçiyim.
Burada maaşınız peki ev kirasından fazla mı az mı?
Biraz fazla ya. Şimdi 15 bin liralık ev kirası, 17 bin lira kira alıyor.
Ama
Şey zaten maaş alıyorsun.
2000 lirayla nasıl?
2000 <laughs> ne yiyeceksin aslında, ben çok iyi düşünüyorum yani.
Onu da çözüm bulmuşlar. Diyorlar ki hanım da çalışsın.
Hani normalde çalışmıyordu hani.
Öyle diyorlar. Hanım da çalışsın, iki kişi.
Hani hanım da çalışmıyordu hani. Normalde hanım çalışmaz falan filan. Bir dakika bırakmam lazım, bekle.
Sinirlendirdik sizi.
Sinirlendim.
Ben biraz böyle muhalif olana tam tersi sorular soruyorum ki iletişim Şimdi diyorlar ki işte hanım da çalışsın, niye çalışmıyor?
Kuralım.
İki kişi çalışırsa İstanbul'da geçinir.
Hani önceden diyorlardı hanım çalışmaz etmez evde durur, hani ev kuşuydu. Hani ev çocuklarımıza bakardı bir şey diyorlardı. Şimdi mi kendilerine geldiler?
Öyle diyorlar, hanım da çalışsın diyorlar.
İyi, hanım da çalışır ama nerede çalışacağız?
Bir de diyorlar ki gençler iş beğenmiyor, ne düşünüyorsun?
Yo, ben beğeniyorum vallahi bütün işleri ben giriyorum, girmeye de çalışıyorum. Kendi kafalarına göre bir şeyler uydurmaya çalışıyorlar ama bilmiyorum.
Teşekkür ettik. Peki.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
İyi günler. Ordu'daki hanımınız da belki gelir kavuşursunuz.
Onu çok seviyorum.
<laughs> Teşekkür ettik. Emekli miyiz?
Yok. Bir seneden kaçırdım.
Emekli maaşı ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı, ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdi Türkiye'nin geldiği konu insanlara bu kadar dalga geçilmez yani. Hani geçin de diyor bu kadar geçin. Şeyde bir replik vardı organize işlerde diyor vurulur da bu kadar vurulmaz yani. Şu an Türkiye'nin geldiği replik bu.
Teşekkür ederim.
Yani insanlarımıza yazık. Üzülüyorum.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Emekli miyiz?
Yok, çalışmıyoruz.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı, ne düşünüyorsunuz?
2000 lira 3000 lira çok az.
Diyorlar ki ikramiye bu havadan gelen para, neyini az buluyorsunuz?
Alınan paraya göre çok az. Yıllığa vurduğun zaman çok az. 2000 lirayla 4 kişi aile bir yemek yiyemiyor. Onun için az.
Bir bayramda yemek yemeye bile çıkamaz.
Hayır canım, bayramda hiç yenmez.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, emekli miyiz? Emekliyim. Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı, ne düşünüyorsun?
Çok güzel oldu. Çok rahatız. Çok, çok güzel harcıyoruz. Baka baka geze geze harcıyoruz bak.
Sadece bakıyor musun?
Bakıyoruz. İşte aç ölmemek için yaşama uğraşıyoruz. Ne
Diyorlar ki şükredersen geçinirsin.
Yok be, nerede geçinecek? Geçinme zamanı geçmiş de biz geçiyoruz. Biz dünyadan geçtik.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı, ne düşünüyorsunuz?
Abla bir şey demiyorum da maaşlarımıza yansıtsınlar.
Emekli miyiz?
Emekliyim.
İkramiye 3000 liraya çıktı abi, ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben ikramiye Allah razı olsun da maaşı yükselsin. Ben ne yapayım ikramiye senede bir sefer 3 milyar. Gene de Allah bin bereket versin.
Bin bereket veriyor mu peki?
Versin inşallah.
Versin. Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı, ne düşünüyorsunuz?
Ya 4000 çıksa hiç sesimizi çıkarır mıyız?
2000 liradan 3000 lira oldu. İkramiye, bayram ikramiyesi.
Hadi ya, o kadar oldu mu?
Oldu. 2000 lira alıyordunuz bayramda, şimdi 3000 lira alacaksınız, ne düşünüyorsunuz?
Geldiği gibi gene gider, gene gider.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz ikramiye ile?
Ne yapacaksın eve yağ, şeker, tuz, biber.
Anca baklava masrafı.
O kadar.
Düzelir mi peki bu durumlar? Emekli diyor ki halimiz perişan.
Yani evet.
Bir de şöyle diyen emekli var. Şükrederse emekli gayet geçinir.
Yok, geçinmez.
Geçinilmez mi?
Yok. Yani evi yoksa asla geçinemezsin. Yani evi yoksa asla. Ama evi varsa tabii.
Düzelir mi bu durumlar? Emeklinin yüzü güler mi?
Vallahi hiç umudum yok.
Teşekkür ederim.
Rica
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
İyi. Yani yapacak bir şey yok. Ona da şükür. <laughs> Vermeyebilirlerdi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Enflasyon emeklilere de vurmuş. Sokakta çay içen emekli bulamıyorum yemin ediyorum. Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz? Ailede emekli var mı?
Ailede emekli var.
Ne düşünüyorsunuz? 2000 lira ikramiye 3000 lira oldu.
Onu babama sormak lazım ama muhtemelen memnundur yani sonuçta. %50 artmış. Hiç artmayabilirdi. Allah bereket versin.
Teşekkür ederim.
Burada şükür. Burada şükür.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Çok vermiş.
Alsınlar mı geri çok verdiler?
Verene versinler. Kim verdiyse ona versinler o parayı.
3000 lira emekli ikramiyesiyle ne yapılır?
Hiçbir şey yapılmaz.
Ailecek bir yemeğe çıkılır mı?
Çıkılmaz. Ben aç aç duruyorum. Bak daha yemek yemedim.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Aç duruyorum, yemek yemedim.
Ha, yemedim. Akşamdan akşama.
Akşamdan bir öğün yiyorsunuz.
O kadar.
Kandırma beni be amca.
İnan ki bak, inan ki samimi söylüyorum.
Allah yardımcın olsun.
Ha, hiç olmazsa 5 lira versene biz de düşünelim yani.
Belli bir kesimde diyor ki bu ikramiye zaten hani ne istiyorlar da şükretsinler. İkramiye havadan gelen bir para.
Bir şey diyemeyeceğim başka.
Teşekkür ederim amcam.
Evet.
Sağ ol. Emekli miyiz? Evet. İkramiye 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Pahalıya göre az.
Pahalılığa göre az.
Az.
3000 lirayla bir emekli kendine bayramlık alabilir mi?
Alabilir de almayabilir.
Alabilir.
Lüks, evet, lüks olursa alamaz ama normal olursa alır.
Bütçesine göre. Peki böyle torun torba var mı?
Yiyenler var.
Yiyenler var.
Evet.
Onlara bir şey harçlık verebilir miyiz? İyi var, ne güzel.
Veriyoruz. Veriyoruz. Ya gücümüz kadar veriyoruz. Çok vermesek de.
Emekli halinden memnun mu peki?
Şimdi ev olmayan için zor. Evi varsa hani çok kalabalığı yoksa kıt kanaat idare eder.
Yine kıt kanaat.
Öyle.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ ol.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsun?
Allah emeklilere şey versin yani. Sabır versin.
Amin. Yeter mi 3000 lira ikramiye?
Yani ne kadar? Tek emekliyle zaten hayat geçmez ki. Nasıl geçecek yani? Nasıl geçecek?
Alışveriş yap.
İlaçları onlar. Alışveriş yaptık. Bizim de bir emeklimiz var. Annemiz. Babamın aylığından 5 milyon işte yükselirse daha tamamını yeni aldık.
Ne kadar tuttu şu poşetler?
Elektriği var, doğalgaz. Şu anda tutan buradaki 130 lira tuttu. Anneme doğalgaz 850 geliyor. Benim adıma aldım. Kadıncağız ödeyemediği için. Elektriği 150, yakmayın elektriği diyor. Ben nasıl ödeyeceğim diyor. Yani biz evlatları olmasak kadın o şekilde elektrik su mu, yemek içmek mi, ne yapacak? Biz de kendimizden fedakarlık ediyoruz. Yemiyoruz. Aldık işte sabahtan beri aç. Bununla içim bayılacak işte eve gidene kadar fena olmayayım diye.
Gerçekten mi?
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Vatandaşın hali çok kötü gerçekten. Az önce bir amca ben tek bir akşam yemek yiyorum dedi. Diyecek söz yok. Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
2000 liradan 3000 lira mı onu kendisi kullansın. Geçinebiliyorsa o geçinsin. Ben emekliyim.
Siz emeklisiniz.
Evet.
3000 lira ikramiye tatmin etmedi sizleri.
Tabii ki tatmin etmedi.
Peki emeklinin hali nasıl? Abi sana da sorayım.
Perişan.
Tatmin etmiyor.
Sizi de etmedi.
Perişanız. Yani
Ucuzluktan şey alıyoruz.
Dur bakayım ne kadar aldın? Söz vereceğim.
Migros'tan indirim yapmışlar peyniri.
İki peynir aldık.
Yani biri 150 lira civarında, ikisi 300 liraya.
300 lira.
Yani indirimli.
Ne kaldı ki emekliden zaten?
<laughs> İndirimli aldım bunları.
Diyorlar ki emekli şükrederse geçinir.
Özel olarak gittim aldım yani.
geçinemiyoruz canım. Geçinemiyoruz. Ne et yüzü görebiliyoruz, ne doğru dürüst bir şey alabiliyoruz. Yani aç yaşıyoruz resmen. Ben yıllardır doğalgaz yakmıyorum. Hep soğukta battaniyeyle oturuyorum.
Gerçekten mi?
Kur'an çarpsın. Gelsinler isterse faturalarımı göstereyim. Yıllardır kullandığım faturaları göstereyim ben. Bir de ek olarak ona buna bak temizliğe gittim. Ev temizliğine bir evim olsun diye.
Yaş kaç abla?
Yaşım benim 58.
58 yaşındasın.
Evet.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Hem emekli hem çalışma yetmiyor.
Zaten 266 lira bağlanmıştı. Şu an 10 milyon küsur oldu. Ne? Zaten sigortaya da kesiliyor. Her yere kesiliyor. Ben zaten hep şeyde yazıyorum. Emeklininki 25 milyondan aşağı olmamalı. Bir de yani yüksek emeklilerin seviyesine getirmeli bizi yani. Yazık değil mi bize? Onlar tamam çalışmış ama biz de çalıştık. O zaman öyleydi, çalıştık. Normal emeklinin aldığı en yüksek emeklilik kadar bizim de olmamız gerekiyor. Memnun değiliz. Biz direnişe geçeceğiz zaten.
Emekliler olarak direniştesin.
Evet, direnişe geçeceğiz.
Teşekkür ederim.
Sadaka veriyor 1 milyon vererek. Tamam onun olsun o sadakası. O kendi cebinden vermiyor ki. Bizim vergilerimizden kesiliyor. Yıllarca sömürdük. Bak dağ taş kalmadı. Ormanlarımız kalmadı. Ağaçlarımız kalmadı. Kuşlarımız kalmadı. Günah değil mi? Bu ülkeyi bir daha kurtarabileceğiz mi? İşçilerimiz vefat etti. Günah değil mi? Allah sonumuza hayır getirsin. Allah kötüleri eşliği kuyuya düşürsün. Memleketimize yazık oluyor. Eskiden o Türkiye'miz deyince her şey üretiliyordu.
Düzelir mi bu durumlar peki?
Bu adam giderse düzelir. Ama nasıl düzelecek ki o? Çünkü her yeri yıkıldı, dağ, taş, orman kalmadı ki. Nasıl yerine gelecek ki? Her şeyi hala yok ediyor. Bunu gözü görmüyor mu? Görüyor. Günah değil mi? Kendisi veriyor zaten. Yazık değil mi ormanlara? İnsanlara yazık değil mi? Suriyelileri de bir de doldurdu. Yok Araplar, yok bilmem neler, yok Kafkanistanlar, Afganistanlar. Hepsi bu Türkiye'de. Hırsızlık dolu. Sokakta yürüyemiyoruz. Bak geçen biraz önce kuyumcu dükkanda kadının çantasını çaldı. Zorla yakaladılar. Çeşit çeşit insanlar dolu. Biz zaten zor geçiniyoruz. Onların burada ne işi var? İyi olsa ülkelerinde kalırdı. Çünkü neden? Ben de burada boynumu da kesiler, ülkemden ayrılmam. Savunurum yani. Ölsem de ülkemde ölürüm. Ben rica ederim.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsun?
10 bin lira olsun diyorum.
İkramiye.
<laughs> Tabii olsun ya. Bir kurban kaç para?
Yine de bu çok. En son geçen yıl 12.000 liraydı. En düşüğü.
2000 liraya ne alabiliyorsun bak 1000 lira.
1000 lira. Ne aldık abi? Ben meraklıyımdır biraz.
Ya 1000 lira değil de yani nereden baksan 200 lirası vardır yani. Patlıcan, biber, domates.
İki de ekmek.
Zaten 60 lira kilosu.
Düzelir mi bu durumlar peki?
Vallahi bilmiyorum, bunu yukarıdakilere soracaksın.
Peki, teşekkür ederim.
Biz bekliyoruz.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne diyeyim ben sana yani, bu rezillik yani. Gerçekten rezillik yani. Ya 3000 lira 2000 lira yani. Ben olsam 500 lira yapardım onu.
500 TL.
500 lira yapardım.
Neden?
Daha iyi yani, insanlar en azından ölmeye mahkum olurdu. Daha daha yakın ölürlerdi yani.
Allah'ım.
Vallahi.
Emeklilerin böyle espri yeteneği gelişmiş bu durum.
Yani daha yakın ölürlerdi yani. Biraz daha yaşamazlardı. Daha onlar da hoşuna giderdi de. Yapacak şey yok yani. Ben öyle diyorum yani vallahi.
Emekli halinden memnun mu sizce?
Hangi kanal siz?
Zasparagas TV YouTube'dayız. Emekli halinden memnun mu?
Sence memnun mu?
Memnun olan da var. Ben size soruyorum.
Yok, memnun olanı ben gör.
Diyorlar ki şükredersen, ayağını yorganına göre uzatırsan emekli gayet de güzel geçinir.
Mümkün değil. Birisi alacak, birisi alıyor 200 bin lira, öbürüne veriyor 12 bin lira, 10 bin lira. Yani bu nasıl memnun ki yani? Yani emekli Çocuğuna bakıyor, torununa bakıyor. Nasıl emekli?
Kendine bakıyor.
Kendine bakıyor. Ev kirası veriyor. Hadi 10 bin lira araba ne yapacaksın? Nasıl emekli şey olsun, memnun olsun? Mümkün değil.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Emekli ikramiyesi 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz 2000 liradan?
Az 3000 lira, 5000 lira olsun.
5000 lira yeter mi 5000 lira emekliye?
İdare eder.
3000 lira.
3000 lira ikramiye.
Hayır, fevkalade sıfır o. O sıfırları 3 tane 3000'in 3 tane sıfırı var ya.
Evet.
Onu 30 olarak görülsün o zaman onu.
3000 lirayı 30 lira olarak görüyorum.
Ancak başka bir şey ifade etmeye gerek yok.
Belli bir kesimde diyor ki 3000 lira gayet güzel, yeter.
Alsınlar 3000 lirayı, 2 sıfırı sildikten sonra piyasaya çıktıkları anda ancak onu başarmış oluyorlar.
Teşekkür ederim.
Herhalde ifadeyi anladılar. Nereye? Ankara'ya gitmiş.
Enflasyona yenik düştü diyorsunuz 3000 lira.
Ankara'ya gitmiştir bu sözlerimiz. Şu alışverişi millet onu anlayamıyor. Aldı kaç para? 100 lira mı? KDV'si %20 olan var vesaire. O sırada da en az işte 100 liralık şeyin 30-40 lirası doğru KDV Ankara'ya ulaştı. Başladılar. Çok da güzel dürüst şey ödemelere geçiyorlar. İnşallah daha iyi olacak.
Peki.
Yeni gençler siz başarın ama. Bundan sonra siz
Ay sizi çok beğeniyorum ben.
Ay sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizi takip ediyorum canım benim.
Emekli miyiz?
Maşallah. İnşallah
Emekliyim, evet.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı.
size iyi çalışmalar, başarılar.
Ne düşünüyorsun?
Çok fazla olmuş yani, hiç yapmasalar da ya da hiç vermeseler. Vermesinler yani, gerek yok ki.
Belli bir kesim diyor ki 3000 lira yeterli. Belli bir kesimde diyor ki 5000 lira versin.
Ne de nasıl yeter olur yani, akıl var mantık var yavrucuğum be. Yani nasıl yeter? 3000 lira. Bak alışveriş yaptım şurada 1500 lira para aldım.
1500 lira. Ne aldınız?
Evet.
Hiçbir şey de yok vallahi.
Hiçbir şey yoktu içinde. İşte salam falan bir şeyler aldım.
Emeklinin hali düzelir mi?
Efendim?
Emeklinin hali düzelir mi? Yüzü gülecek mi emeklinin?
Yani bu iktidar devrede olursa mümkün değil. Hiç umut yok. Hissetmiyorum. Hislerim kuvvetlidir benim.
Soralım abi, emekli misin? Evet. Müsaadenizle teşekkür ediyoruz.
Tabii efendim.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Emekli ikramiyesi 2000 lira 3000 lira çıktı. Az.
Bayramda aldınız.
Az.
Ne kadar olmalıydı?
En az 5000 lira olması lazım.
5000 lira olsa emekli yeterli der miydi?
Tabii. Verilen şeye yeter der mi? Demezler kimse. <laughs> 10 da verse yine millet yetmez diye. Doğru mu?
Doğru.
Olay o.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay.
Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Çok çıktı ama gene çıkacak. Bayrama kadar bir daha çıkacak. Sonra ben yaptım oldu olacak.
Emekli diyor ki zaten bu ikramiye hiç vermeye de bilirdi, şükredin diyorlar.
Ne diyor?
Bunu diyenler de var.
Onlara diyecek bir şey yok kızım maalesef. Onlar diyebiliyorlar ama biz demiyoruz. Fakat yani AKP taraftarları, seçmenleri çok memnunlar maalesef. Göreceğiz seçimlerde ne olacak.
Teşekkür ettik. Sağ olun.
Rica ederim.
Valla bence çok verdi. Hiç vermeseydi daha iyi yani.
Hiç vermeseydi.
Yok, bu insanlar hak etmiyor canım.
Hak etmiyor.
Yok yok.
İkramiyeyi de hak etmiyor.
Hayır hayır, asla katiyen.
Neden böyle düşündünüz?
Niye böyle düşünüyorum? Çünkü o insanlar baktığınızda kendilerine bile, çünkü kendi hayatına, kendi bilincine yön verememiş insanlar onlar. O şimdi diyor ya işte 3000 lira, o 3000 lira işte verdi, elinde bu kadar vardı da verdi.
Bütçe bu kadar.
Ha, bütçe bu kadar. Ama işte onun zekası o kadar, bütçe o kadar değil. Onun zekası o kadar, algılaması o kadar.
Ama şöyle düşün, emekli de geçmişten gelmiş. Belki sizi tenzih ediyorum bilmiyorum.
Tamam. Evet.
Şey düşünüyor, biz yokluktan geldik. Zamanında biz kuyruklarda bekliyorduk maaş alabilmek için.
Tamam.
Şükür şimdi bankalara yatıyor diyorlar.
Ya bunlar şablon laflar. Bunların hepsi kalıp laflar canım. Şimdi onu Söylüyor ama çevresindeki belli kişilere yaranmaya yönelik konuşmalar var. Onların hiçbir kıymet harbiyesi yok. Yani burada tabii ki etraf ve fakirlik gören insanlar zaten var. Ama ben olsam vermezdim.
Emekli olsaydım.
Yok yani ben yönetenlerden biri olsam 3000 lira para vermezdim.
Ha. Vermez.
Çok hak etmiyor ki insanlar.
Teşekkür ettik, sağ olun. Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü.
Belki olur, bilemeyiz.
Emekliler yaşasın. Emekliler hep gülsün.
Bir gün siz de emekli olacaksınız.
Tamam işte o yüzden diyorum işte. Emekliler hep gülsün.
Teşekkür ettik gençler, sağ olun.
Sağ ol. Bunu yükleyecek misiniz?
Bakacağız, emeklilere soruyor. Siz genç çıktınız.
Allah yükleyin ya. Ünlü olalım da bir yolumuzu görelim ya.
Yolunu görürsün inşallah. Söz yayınlayacağım.
Tamam.
Var mı bir yeteneğiniz gençler?
Var tabii, futbolcuyum. Futbolcuyuz abla.
Aa, maşallah. Geleceğin futbolcuları. Hangi takımlıyız?
Evet. Maltepe Spor.
Aa, derinden yakaladık sizi. En büyük?
Maltepe Spor.
Teşekkür ettik gençler, sağ olun. Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsun?
5000 liraya çıkaracaklardı ya.
3000 lira oldu ikramiye.
3 mü oldu? 5 olmadı mı?
Olmadı, 3000 şu an. Tatmin olmadık mı? 5000 lira mı bekliyorduk?
Allah kabul etsin bacım.
5 bekliyorduk.
Olur mu 5 bayrama kadar?
Olmaz.
Emeklinin hali nasıl peki? Mutlu mu emekli?
Emekli mutlu değil.
Emekli perişan.
Perişan.
Düzelir mi peki bu durumlar?
Düzelmez. Şimdiye kadar düzelmez, düzelmez.
Teşekkür ettik cevabınız. Teyzeyi de dinleyelim. Emeklilik var mı?
Bir emekli kira vereyim.
Eşiniz emekli mi?
Nereden eşit 35 sene oldu. Öyle. Ondan alayım kira vereyim işte ancak.
Allah rahmet eylesin. Onun emekliliği sizde mi peki? Emekli ikramiyesi 2000 liradan 3000 liraya çıktı. Ne düşünüyorsun? İkramiye alıyoruz ya bayramda emekliler.
He he.
3000 lira oldu. Ne düşünüyorsun?
İnşallah, inşallah verim 4, elektrik, su, doğalgaz, faturalar el elde baş başta oluyor.
Onlar geçinsin 1000 lirayla. Yemeğe bir şey yok. Yemeğe bir şey yok.
Yemeğe para kalmıyor.
Yok, kalmıyor.
E diyorlar ki şükredersen geçinirsin.
Şükredersen ne? Paran varsa şükredersin da tamam. Yoksa ne yapacaksın? Yokluğa mı şükredeceksin?
Teşekkür ettik. Sağ ol teyzem.
Hayırlı akşamlar yavrum.
Maşallah boncuk gözlü.
Allah'a emanet ol güzel kızım benim.
Sağ ol sen de. Teşekkür ederim.
Allah hayırlı yerlere nasip etsin, güzel yerlere.
Amin.
Kötü insanlardan da Rabbim uzaklaştırsın.
Amin. Teyzeden duamızı da aldık.
Ha, Allah'a emanet olun yavrum.
Sağ ol, var ol. Teşekkür ettik. Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.